Selamünaleyküm arkadaşlar. Eşim beyefendinin mesaj kutuma yapayım diye attığı tariflerden biri olan hot dog makarna tarifiyle karşınızdayım. Sizlerin de sevebileceğini düşündüğüm için kameraya çektim ve paylaşıyorum. Şimdi bak, iki tane sosis kullanıyorum. Sosislerin büyük sosis, yani hot dog'da kullanılan sosise çok benziyor. Sosislerin bir tarafını, üst kısmını bıçak marifetiyle çaprazlama derine inmeden kesiyorum ki mühürlediğimde daha rahat pişsin ve haşlanma esnasında şişmesin diye. Şimdi tavaya orta ateşte ocağa verdim. 3 yemek kaşığı cıvık yağını ekledim değil mi? Sosisleri de ekliyorum. Maşayla şöyle eviriyorum, çeviriyorum. Üst kısmını güzelce pişiriyor oldum. Yani 5 dakika mühürlendi. Aldım sosisleri. Aynı tavaya 1 yemek kaşığı domates salçasını ekledim mi? Ekledim. Hem kavuruyorum, aynı zamanda 1 litre kaynar suyu içerisine katıyorum. Neden kocaman tavada yaptığımı şimdi göreceksiniz. Ve 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı kırmızı toz biberle lezzetlendirip bir diş de sarımsağı opsiyon olarak katıyorum. Bence sen de katmalısın. Gerçekten çok aromatik oluyor. Şimdi bu kaynaya dursun. Sosise bu şekilde spagettiyi nasıl geçirdiğimi anlatıyorum size. Gördüğünüz üzere anlatmaya gerek yok aslında. Ekranda gördüğün gibi sosisin bir tarafına takıyorum. Yani arka tarafına, kesik atmadığım tarafına diye ifade edebilir miyim acaba? Ettim bile. Böyle böyle yaptım. Tamam mı? Yelpaze gibi bir şeye benzeteceğim ama benzettiğim şeyin adı aklıma geldi. Bak çıkmıyor, gördün mü? Şimdi gel, sosumuz kaynamıştır herhalde. Kaynamış. Şimdi güzelce yatıralım. Onu da şöyle güzelce. Burada aynı anda 3 tane sosisli makarna pişer gibi geliyor bana. Şimdi pişiriyorken arada kapağını kapatıyorum. Sosisin üzeri çok kapanmadı çünkü. O yüzden arada kapağı kapatalım. Ve orta ateşte 12 dakika pişirdim arkadaşlar. Makarnalar çok güzel pişti. Zaten makarna pişme süresi 8 dakika. Sosisin pişme süresi de 10-15 dakika aralığında bir şeydi. Gördüğün gibi de makarnaları sosise bu şekilde sardım. Aha, süper oldu. Şimdi sandviç ekmeğine ihtiyacımız var. Sayfamda sandviç ekmeği tarifim var. İsteyenler baksınlar, ekmekler çalma listesinden. Şimdi bunun iç kısmını bir ısıtalım tavada. Isıttım geldim, sıcak. İstersen zeminine mayonez sürebilirsin, süper olur. Ben sumaklı soğan koyuyorum. Sonra efendim jalapeno koyuyorum. Herhangi bir turşu. Sonra sosisli makarnamı yerleştirip barbekü sos gezdiriyorum.
Sonra efendim acılı hardalım vardı, onu gezdiriyorum. Tamamen opsiyonel, sizin keyfinize kalmış. Ve patates kızartması ekliyorum ki şöyle karnımız hakkıyla doysun ki zaten doyacak bu arada. Sonra mayonezi de üzerinden gezdirdim mi 10 numara 5 yıldız fast food bir akşam yemeği oldu. Sanırsın gittik 10 numara 5 yıldız restorana. Bunun tabağına 350 lira yazdım ama bence 400 liradan aşağı almazlar. Biz çok beğendik, çok keyif aldık. Belki sizler de dener, mutlu olur, yaparsınız. Saygılar efendim.